Evlendiği günden beri gündemden düşmeyen genç güzel sanatçı Seda Sayan adından sıkça söz ettiriyor. Eşi Çağlar Ökten ile boşanma kararı almışlardı. Herkes onların bir reklam için evlendiğini sanıyordu. Ama dün Seda Sayan'ın yaptığı açıklama duyanları hayrete düşürdü. Bu evlilik para için demişlerdi. Şimdi bunu söyleyenler başını yerden kaldıramıyor. İkilinin arasına çocuk hasreti girmişti. Bu yüzden Çağlar Ökten bir karar aldı. Çift geçtiğimiz aylarda büyük bir mutluluk ile dünya evine girmişler. Balayının hakkını veren ikili o ülke senin, bu ülke benim diye aylarca tatil yaptılar. Çünkü Seda Sayan maalesef gerçek ile yüzleşmek istemiyordu. Ülkesine dönse evladı Oğulcan Engin onu kabul etmiyordu. Annem olarak senden utanıyorum diyordu. 7. evliliğini yapan Seda Sayan çok mutluydu. Bu mutluluğu ona çok gören oğlu ile de gitgide arası açılmıştı. Oğulcan Engin ise haklı olarak anne, üvey babam benim kadar, nasıl bunu onay vermemi bekliyorsun diyordu. Ama Seda Çağlar Ökten'i çok seviyordu. Genç kocası için defalarca bıçak altına yattı. Bütün dedikodulara rağmen başta çok mutlu olsalar da çiftin arasına maalesef evlat hasreti girdi. İkilinin ayrı ayrı çocukları olsa da Çağlar Seda Sayan'dan çocuğu olsun istiyordu. Ama maalesef Seda Sayan'ın doktoru ona bir daha anne olamayacağını söylemişti. 22 Nisan'da evlilik yapan çift ani bir kararla boşanma davası açtı. Birbirine büyük bir aşk besleyen yeni evli çift boşanma kararından sonra yemeden içmeden kesildi. Çağlar Ökten güzel geçen onca ayın hatırına boşanma davasını gözden geçirdi ve Seda Sayan'a bir teklifte bulundu. İkimizin birlikte çocuğu olmasa da evlat edinebiliriz dedi. Bu teklife çok sıcak bakan Seda Sayan, Çağlar Ökten ile boşanmaktan vazgeçti.